Yayındayız Erdem, buyur.
İyi akşamlar. E, tarihi bir şaşkınlık yaşıyoruz. Yani üzüntü de değil, yaşadığımız şaşkınlık. Geçen sezon iki kupayı birden kazanan, tüm zorlu şartlara rağmen Beşiktaş'ı iki kupayla buluşturan aynı takım, aynı futbolcular. Üzerine çok e, önemli takviyeler yapılmış bir ekip ama maalesef bu sezon kötü gidemediği gibi Beşiktaş Giresunspor karşısında evinde dört sıfır mağlup oldu. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Alen, neler söylemek istersin? E, bunun saha içiyle açık anlatılabilir bir tarafı var mı bu olayların?
Şimdi bu skoru hiçbir şekilde bu maçın sonucu olarak algılamamak lazım. Yani herkes şok içerisinde ve kimsenin beklemediği bir durumla karşı karşıyayız. Yani bugün e, işte Kasımpaşa, Kayseri ve e, bugünkü Giresun maçıyla bir çıkış hazırlayıp Fenerbahçe maçına gideceğiz diye planlıyorduk. Ama maalesef bugün Hüseyin Göçek'i e, maalesef e, planlarımız içerisinde kullanmamışız, görmemişiz. E, Hüseyin Göçek ne zamandır Beşiktaş maçlarına verilmiyordu. En son Blika'nın çukurunu kazdığı e, maçta Kadıköy'de Hüseyin Göçek'i görmüştük ve o günden beri herhalde o çukurda kaldı diye zannediyorduk ama bugün Beşiktaş maçına verdi ve vermesine de kimse ses çıkarmadı. E, Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın e, içinde bulunduğu durum e, yani yani bir ders olarak bir sınıfta, bir okulda, e, ne bileyim bir teknik direktörün odasında bir tahtaya yazılmak istense e, geçen seneki Beşiktaş'la üzerine milyon euroluk takviyeler yapılarak bugüne getirilen Beşiktaş'ı ders olarak e, ortaya dökmemiz lazım. İnanılmaz şeyler oluyor. Tabii burada sıra sıra kalem kalem gitmek lazım. En başta yönetim. E, kimse kendini sıyıramaz. E, neden sıyıramaz? E, Beşiktaş'ın ta Adana Demirspor hatta Gaziantep maçında başlayan e, hakemlerin Beşiktaş üzerine e, kuruladıkları oyun mu desem, sahne mi desem, e, art niyet mi desem, yan mı desem, ne deseniz din adına e, sessiz kalması. Adana Demirspor maçında zirve yaptı. Özellikle üç sıfırdan üç üçe gelen noktada e, uzatmanın uzatması üçüncü dakikada üç korner, şey, iki korner, üç faul e, taç atışı yapıldı. E, bunlara e, zaman dilimi yetmedi. Üstüne faulle üçüncü gol atıldı. Balotelli'nin yaptıkları ceza görmezken Sergen'in Sergen Yalçın'ın ona verdiği cevaplar e, gündem yapıp Sergen'e ceza verildi. Buralarda yönetim Sergen Yalçın arkasında durmadı. Uilenberg çıktı.
E, Sergen Yalçın'a hedef gösterdi. Yönetim yine Sergen Yalçın'ın arkasında durmadı. E, Trabzon maçı yaşandı. Trabzon maçındaki VAR'ın hakemi Suat Aslanboğa bir işte iki tane düz penaltısını vermedikten sonra ödül alarak Trabzon maçı Antep maçına verildi. Orada Trabzon'un yüz kırmızısı verilmedi dördüncü dakikada. Ve bunların hiçbirisine, yani biz şimdi Ali Koç'a e, gece yarısı ikide elinde megafonla havaalanında insanlar bir sürü tiye aldı, bilmem ne yaptı ama netice itibariyle adam ben dedi Fenerbahçeliyim, Fenerbahçe başkanıyım, çıkarım ben Fenerbahçe'nin hakkını nerede savunurum dercesine. Yine bir şeyler yapmaya çalıştı. Bizde ses, seda, hiçbir şey yok. Ve e, yönetimin bu sessiz kalışı tabii akıllara elli tane soru getiriyor. Neden sessiz kalırsın? Yani bugün insanların canı yanarken yönetimin, yani sen burada şimdi yönetim ve Sayın Çebi sezon başında yapılan transferlerle hepimiz, alkış, hepimiz tarafından alkışladık. Alkışlandı. Yani e, çok iyi transferler, nokta dışı transferler yapıldı. İşte ihtiyacı olan transferler yapıldı. Hem fikirdik. Bütün camia fikirdi. Yani bugün bir kişi çıkıp da hayır kardeşim bu transferler yanlıştı, ben bunları kabul diyemez. Ama sen şimdi ben düşünsene, ben dükkan yapıyorum. Değil mi? Devralıyorum bir dükkanı. Her yeri e, cam cila parkelerle düşüyorum. İnanılmaz bir e, konfor sergiliyorum. E, her şey varak altınlarla kaplı bilmem ne. Değil mi? Çok büyük paralar harcıyorum. E birileri geliyor devamlı ocaktan alınan kömürle duvarlara yazı yazıyor. Alıyor fırçayla duvarları boyuyor. Alıyor yerleri kırıyor. Camları kırıyor. Ben ses etmez miyim ya? Kenara çekip yemek yemeye devam mı ederim? Değil mi? Çıkarsın. Ne yapıyorsunuz kardeşim siz dersin değil mi? Sen şimdi bunların hiçbiri olmayınca ister istemez şeytanın avukatlığına başlıyorsun. Diyorsun ki ya neler oluyor? Bu kadar yani aşağı yukarı yirmi yirmi üç milyon euro harcandı. Yani bu da şu andaki e, döviz kuruyla nereden baksan iki yüz elli trilyon, iki yüz altmış trilyon para yapıyor. Bu parayı harcayan adam bu kadar hakkı girerken ses çıkartmaz mı ya? Ya bu inanılır gibi bir olay değil. Bunu bir kenara koyuyoruz. Geliyoruz topçulara. Geliyoruz. Hatta önce Sergen Yalçın'a gelelim. Ee, bir aylık e, imza attım atmadım yaygarası koptuktan sonra millet kamp dönemini bitirdikten sonra topçular kampta istediğimiz e, performansları, istediğimiz e, seviyeleri yakalayamadığı gibi e, sakatlanmalar başladı. Burada hem teknik ekibi suçlarız hem de futbolcuların kendine bakmamalarını suçlarız. Yani o zaman şöyle bir denklem çıkıyor önümüze. Deriz ki e, teknik yönetim, teknik ekip e, işi sıkı tutmadı. Futbolcular da zaten böyle işlere minnettar, dünden razılar.
Çal oynasın, vur oynasın. Her akşam bir evde, her otelde elli tane dedikodularla iç içe yaşadık. Ya futbolcu kısmını böyle başıboş bırakırsan bunlar gelir başına. on iki tane futbolcunun arka arkaya aynı yerden adale arkası sakatlığı futbolcu sakatlığı değildir. Tamamen e, akşamları ben uyumuyorum, akşamları daldan dala konuyorum sakatlığıdır. Ve bunu da yönetimde, teknik ekipte göstere göstere görmezden geldi. Futbolcular da e, buralardan suçluyoruz. Ve teknik ekip özellikle Sergen Yalçın sezon başından beri diyoruz ki formsuz. Yani içinde bulunduğu durumu formsuzlukla özleştiriyoruz. Hani Sergen Yalçın tarafında durarak. Yoksa Sergen Yalçın'ın karşısında olsak e, kardeşim sen transfer yaptın çok ciddi rakamlara transfer yaptın kendinle ilgili. E, bu nedir? Sen dersine çalışmıyor musun? Deriz, değil mi? Ve bunu ben bir hafta evvel, bir buçuk hafta evvel de gazetemdeki yazımda yarım sayfa dokuz punto gazete yazı yazdım.
Alen,
Erdem bitireyim. Sergen Yalçın'ın Sergen Yalçın'ın bu formsuzluğuyla beraber kadro tercihleri yanlış. Futbolcu değişimleri yanlış. Maç içerisindeki gidişat yanlış. Maç içindeki gidişata önlem alamıyor. Yani bugün Wellington giriyor oyuna. Yani sezon başında Can Bozdoğan diye bir adamdan bahsetti. Yerlere göklere sığdıramadı. Hala Can Bozdoğan'ın oralarda sıkıntı varken on kişi, yani fiziksel güce ihtiyaç duyduğumuz yerlerde Can Bozdoğan'ı koyduğunu arka tarafa Wellington'u aldı. Yani ben bir sıfır yenilsem ne olacak? Abi şimdi dört sıfır yenildim. Ne olacak? Yani yine üç puan zaten kaybetmişsin. Ama burada Hüseyin, yani burada yönetimin eksik kaldığı yerlerin başında da Adana Demirspor'dan başla. Adana Demirspor bir, Trabzon iki, Giresun üç. Kendi sahamızda millet bize geliyor iş koyuyor. Yani inanılmaz bir durum ya. Yani Beşiktaş İnönü Stadında rakip gelecek şehir dışından Beşiktaş topçulara, yöneticilere, teknik ekibe iş koyacak. Herkes seyrediyor. Bir kişi çıkıp da atla kardeşim şeref tribünden aşağıya. Kim orada Beşiktaş tribününden gelen en az on tane adam var yönetimin içerisinde. Cenk Sürmen'den başla, Hakan Daltaban'dan başla, Genel Sekreter Mesut Urgancılar. Hepsi bu tribünden gelmiş adamlar. Eş, o Ankaralı çocuklar, Efe Bezci, Enis Ulusoy. Hepsi bu tribünde bağırmış, çağırmış insanlar. Ne yapıyorlar tribünde? Ya yönetici sıfatını çıkar taraftar kardeşim. Hiçbir canınız acımıyor. Sonra yani sonun başlangıcı dediğimiz, yani Ajax maçında başladı bu. Sen hala yüz seksen lira en ucuz bilet. Bugün Giresun maçı, Trabzon maçında Trabzon maçında stadın yarısından fazlası ceza almış. Sen hala yüz otuz lira bilet yapıyorsun. En ufak bilet yüz otuz lira. Ya insan bir düşünür ya. Ben burada artık Beşiktaş'ın neye ihtiyacı var? Enerjiye ihtiyacı var. Enerjiyi neyle sağlarsın? Taraftarla sağlarsın. Taraftar nerede? Yok, cezalı. Sen her yani maçlara sokak kenarından gelip sağdan soldan gelip üşüşen adamları toplaman lazım maça. Cebinde parası olmayan. Yap yirmi lira, bütün stadı doldur. Neden yapmıyorsun bunları?
Çünkü Beşiktaş'ta yaşamıyorsunuz. Sorun burada başlıyor. Sergen Yalçın'ın için de aynı şeyi söylüyorum. Cız ediyor mu içi? Bak ben suçlamıyorum. Sergen Yalçın'la devam edilmeli diye de söylüyorum. Ama ama yapılan yanlışlar o kadar çok ki hesap verilmeli. Çıkıp çıkıp birileri sorumluluğu üstlenmeli. Bu maç içer yani atıyorum geç Alanya maçında yenildin. Ben e, futbol, bu maçı sorumluluk üstüme almıyorum demeyle olmaz bu. Evet, Alanya maçında futbolcular kötü oynadı ama o futbolcuların kötü oynamasına sebep ligin ilk birinci haftasından bugüne kadar doğru düzgün çalışılmış, çalışılmamış olması. Bunların hepsi birbirine bağlı. Hiç kimse kendini sıyıramaz. Böyle bir dünya yok. Dolayısıyla bugün Mert Günok'un hali ya benim yani içler acısı. İçler acısı. Evet, futbolcu timing hatası yapabilir, yapabilir, boşa çıkabilir ama formsuzluk, üçüncü goldeki ya bundan evvel bir oynadığı maçta da yani kaleci e, duruşuna aykırı duruşlar. Top çıkartırken hakeza öyle. E, dördüncü bir gol öncesinde o Giresunlu futbolcu da ayrıca alkışlıyorum. Yani futbolcunun yere düşüp sakatlandığını ya da hastalandığını ben hani taraftar yuvalıyor Mert Günok her top ayağına geldiğinde ben çocuk çok üzüldü. Kalp spazmı geçirdi falan zannettim ben. Yani kendini yere bırakınca durup dururken ben kalp spazmı geçirdi üzüntüden zannettim. Yani orada Giresunlu futbolcu üç sıfır galipsin, topu dışarı atsan topu dışarı atsan belki fair play ödülü falan alacaksın. O da çok büyük bir ödülü kaybetti ve insanlık suç işledi gibi bir şey yani o arkadaş da. Velhasıl kelam e, içinde bulunduğumuz durumu e, kimse örtbas edemez artık bu saatten sonra. E, kel göründü, takke düştü, kel göründü. Bu saatten sonra ne olabilir? Bu saatten sonra yapılması gereken o kadar basit ki. Olağanüstü, ben bunu kaç programdır söylüyorum. Kaç program olağanüstü hal ilan edilmeli Beşiktaş'ta. Olağanüstü hal ilan edilmeli. Yöneticisinden teknik ekibine, topçusuna kadar Nevzat Demir'e kapanmalı. Biz bu işin içinden nasıl çıkarızın hesapları yapılmalı. Bir seri yakalanılmalı. Bak Fenerbahçe düştü düştü kalktı. Düştü düştü kalktı. Gitti Sami'nde Galatasaray'ı yendi. Bir hava yakaladı. Senin de bu şekilde bir toparlanıp çıkıp doğru düzgün futbolcuya yemin falan etmeli ya. Yani inandıkları ne kitap varsa getireceksin. Kur'ansa Kur'an, İncil'se İncil, ne varsa getireceksin. Kime inanıyorlarsa yemin etti. Analarının, babalarının, bacılarının üzerine yemin ettireceksin. Bu artık bunun şeyi yok. Yani bu futbolcu takımı ya elli liralık, yüz liralık adam değil bunlar ya. Bunlar ciddi ciddi paralar alan ve paraları alıp da oturan adamlar. Yani burada hepsi performansının, potansiyelinin yüzde yirmilerinde, yüzde otuzlarında ve böyle olmaz. Sıkıntı, büyük sıkıntı. Ahmet Nur Çebi'nin çıkıp bir basın açıklaması yapması lazım. Ciddi bir şekilde. Yani bütün her şeyi üstüne alması lazım bir kere.
Ve çarelerini de biz söylüyoruz. Yani sen şimdi üç senedir, iki senedir Beşiktaş maçına verilen Hüseyin Göçek nasıl bu maça verildi, sesiniz çıkmadı. Siz Abdullah Avcı'nın hayır istemem demesiyle Trabzon maçının pazardan cumartesi alınmasını nasıl engelleyemiyorsunuz? Beşiktaş, koskoca Beşiktaş kulübü kırk yılın başı maçı pazar günü oynayalım dedi de federasyon kalktı bunu Abdullah Avcı'ya mı sordu kardeşim? Abdullah Avcı'ya mı sordu? Abdullah Avcı ben kabul etmiyorum diyor Trabzon maçını. Trabzon ne yapıyor? Haftada bir maç yapıyor. Gayet doğal cumartesi günü oynaması. Federasyonun fikstür gereği. Salı çarşamba günü Ajax'ta oynamış Beşiktaş'ı cumartesine koyup hiç maç yapmayan Trabzon'u nasıl pazar gününe koyuyor bir kere? Yani silsileler yanlışı, inanılmaz hatalar, inanılmaz operasyonlar. Yani Burak Elmas'ın sezon hafta içi Nihat Özdemir'e gitmesi. Nereye gidiyorsun Burak Elmas? Ya ben şimdi Ahmet Nur Çebi ben olacağım. Ben derim ki ya Burak Elmas, Nihat Özdemir siz ne yapıyorsunuz kardeşim? Kendi kendine fiskos fiskos konuşuyorsunuz. Kulüpler Birliği niye var? Kulüp, Kulüpler Birliği toplanıyor. Biz hakemler hakkında konuşmayacağız kararı alıyor. Demiyor ki Ahmet Ağaoğlu ee, Burak Elmas Nihat Özdemir'le ne konuştu demiyor. Ali Koç demiyor. Neler oluyor ya? Bunların çıkıp Ahmet Nur Çebi bu kısımları Beşiktaş camiasına anlatmalı. Buraları anlatmalı. Sergen Yalçın da ne yaptığını anlatmalı. Ya böyle ben sorumluluğu üstleniyorum, üstlenmiyorum bilmem ne falan filan da olmaz bu iş. Taraftar bağırıyor Sergen Yalçın. E bağırıyor ama nerede? Nerede abi? Hani benim verdiğim sevginin karşılığı nerede? Seviyorum, sayıyorum, eyvallah, hala devam deme. Hala devam etmeli Sergen Yalçın. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Televizyonda basın açıklamasında Sergen ne diyecek bilmiyorum.
Aydın, basın toplantısını verebilirsek biz yayınlayalım. Yani basın toplantısını verebiliyorsak verelim. Aydın'a söylüyorum Alen. Ya şu da var Alen, şimdi yani Beşiktaş'a şampiyonluk yolunda çelme takma operasyonu olmuş olsaydı ki bu, yani Beşiktaş zaten kötü gidiyor. Bu Giresunspor karşılaşması da gösteriyor ki yani takım sanki e, başka güçler tarafından şampiyon olacağına inancını kaybetmiş. Bir, bir şeyler teslim edilmiş de futbolcular biz boşa çaba sarf etmeyelim dercesine sahada. Yani bugün Beşiktaş formasıyla sahaya çıktığın zaman ne Sergen'e ne yönetime ihtiyaç yok. Dört gol yemezsin Giresun'dan Alen.
Erdem Ulus, gol, penaltı pozisyonu, bak Necip'in kırmızısını falan konuşmuyorum. Penaltı pozisyonunu konuşmuyorum bile. Bak o penaltı pozisyonu da Beşiktaş şıkır şıkır top oynuyor abi. Bak şimdi olayları karıştırmayalım birbirine. Şıkır şıkır top oynuyor.
Ceza sahası içerisinde devamlı gol geldi gelecek yani üç dakika beş dakika gol gelecek. Batshuayi saldırıyor, N'Koudou saldırıyor, Ghezzal vuruyor, oradan dönüyor, Larin giriyor. Yani ceza sahası aktivasyonları inanılmaz. Bir uzun top, bir Giresun hava topu, top yani yeni kurallara göre Royser'e penaltı verilemez. Bunun gibi elli tane pozisyon oluyor. Kolun açık olması ayrı ama omuzla dirsek arasındaki bir kısma geliyor. Ve burada yakın mesafeden elli tane ben daha geçen Galatasaray Fener maçında gösteririm aynısını. Eline çarpıyor, Çiçildao'nun eline çarpıyor top. Vermiyor. Yakın temas, yakın mesafe diye vermiyor. Vermemesi lazım. Kendi gözüyle görüyor ama V A R çağırıyor. E Beşiktaş maçlarında çağırmayan var. Beşiktaş'ın aleyhine bir konu olduğu zaman nasıl çağırıyor? Zaten standart eksikliğinden başlıyor her şey. Standart olmadıkça biz bu işlerin içine düşüyoruz maalesef. Ee, Necip belki normal şartlarda kırmızı görebilir, evet, ama ben diyorum ki Diagne'ye, Balotelli'ye börekler açan hakemler, kahveler pişiren hakemler Beşiktaş'ın yaptığı tek harekette kırmızıyı basıyor. Neden kaynaklanıyor? Senin yönetimin hiçbir şeye konuşmuyor kardeş. Hiçbir şeye konuşmuyor. Yani e, güç alırsın. Hani ben şimdi bir şey yaparım, yaparım, yaparım. E bana kimse bir şey demiyor. Devam ederim kardeşim. O ne güzel hala memleket. E, dolayısıyla yani Necip'in, Necip kardeşimize bak, kardeşimiz diyorum. Senelerdir her Necip oyuna girdiğinde potansiyel sarı kart, kırmızı kart görme şeyi var. Necip'in e, dengesiz bir girişi var ve ben kalkıp da bu kırmızı kart değildir demem. Ama Necip'in yaptığının aynısını Beşiktaş topçulara yapan rakiplere ne V A R çağırıyor ne hakemler kart gösteriyor. Ben bu standardın karşısındayım. Ama penaltı penaltı asla değil ve Beşiktaş'ın kırılgan yapısını kullanarak o bir sıfırdan sonra zaten tekrar homurdanmalar başladı statta. İşte zaten on maçta galip mi gelemiyoruz? on iki maçta on tane mağlubiyet mi var? Ne var? Buralarda çok büyük sıkıntılar var.
Alen,
Kendi özgüvenini kaybetmiş durumda. Vallahi sonu hayırlı bitsin, bilmiyorum.
Alen, yani şu anda şu andaki durum e, Sergen Yalçın'ı köşeye sıkıştırıyor. Ben e, Sergen Yalçın'ın geçen sezon iki kupayı birlikte kaldırması sonrasında Türk futbolunda yeni bir sayfa açmaya e, yeltenirken bunun ne kadar zor olacağını, mevcut düzenin sahiplerinin Sergen Yalçın'a e, bu şansı vermemek için masa başında birçok oyunlar oynayacağını konuşmuştuk. Önünü kapatmak isteyecekler. Fakat şimdi sezon başından beri yapılan operasyon ve bu maç gösteriyor ki hakem bu maçta dahi on maçın son on iki maçın onunda mağlup olmuş bir Beşiktaş, kazanamamış bir Beşiktaş. Bugün bile hala Beşiktaş'ın üzerinde oynanıyorsa bu operasyon Sergen Yalçın üzerinden oynanıyor. Yani Sergen Yalçın'ın ipini çekmek isteyenlerin operasyonudur bu. Beşiktaş yönetimi sessiz kalıyorsa o zaman ben derim ki sezon başında siz de masaya oturdu, bazı şartlar ortaya koydu. Demek ki yönetim içinde Sergen Yalçın'da rahatsızlık olan, rahatsız olanlar var ve Sergen Hoca'nın ipi çekilecek diye sessiz kalınıyor. Bu sessizliğin başka açıklaması yok.
Evet, yani burada bu bir bakış açısı izafidir. Dediklerin doğru da olabilir. Kabul ediyorum. Hatta Uilenberg'in açıklamalarından sonra Sergen'in yalnız kalması. Hatta geçen sene Halil Umut Meler'i istemiyoruz dedikten sonra hemen akabindeki maça tekrar Halil, Halil Umut Meler'in verilmesi. Ee, buralarda Sergen üzerine, yani Sergen'le ilgili neler dönüyor tabii perde arkasının o en diplerini göremiyoruz. Ama Sergen Yalçın'la ilgili ciddi bir e, durum söz konusu ve bunu da e, Sergen Yalçın'ın cevap olarak Sergen Yalçın'ın geçen seneki görüntüsünden uzak duruşu, heyecanının olmaması, devamlı düşünen gözlerin olması, kameralara yansıdığında suskun, bezgin, durgun bir Sergen Yalçın görüyoruz. Belki de bu senin dediklerini e, Sergen Yalçın anlatamıyor, konuşamıyor, açılamıyor ve böyle bir durumla karşı karşıya. E, niye oluyor, neden oluyor? Yani birilerinin, yani biz Şenol Güneş de e, bundan evvelki başkan döneminde e, Estonya ve Letonya maçlarından önce çıkıp çarşamba günü basın açıklaması yapacağım demiş. Bazı şeyleri bilinmeyenlere anlatacağım demişti. Biz hepimiz ne anlatacağını biliyorduk ama anlatmadı. Orada çok büyük puan kaybetti mesela e, e, Şenol Güneş. Aynı şey Sergen Yalçın için de geçerli olabilir mi? Bilmiyorum. Kimsenin günahını almayalım ama dedikleri bir düşünce portalı olabilir. Burada tutalım onu. Evet, olabilir. Ama yine de yine de insanları, yani elmayı, armudu, muzu karıştırmamak gerekiyor. Beşiktaş futbol takımıyla ilgili e, ciddi problemler var. Yani sahanın içerisine giremiyoruz maalesef. Sahanın dışındayız şu anda. Yani bir Necip'i konuştuk, bir penaltı pozisyonunu konuştuk. Zaten ikinci yarı gol pozisyonu falan yok. Ee, sıkıntı devam ediyor. Biz şöyle yapalım Erdem Ulus. Ee, maç sonu açıklamalarını bir öğrenelim. Nedir ne değildir bilelim. Ee, pazartesi günü mutlaka bir canlı yayın yapmamız lazım. Ee, gelişen olaylar üzerinde konuşmamız lazım.
Olağanüstü.
Şu anda neler oluyor bilmiyoruz. Ama e, neden sessiz olduğunu yönetimin açıklaması lazım. Sergen Yalçın'ın içinde bulunduğu durumu çıkıp taraftara paylaşması lazım. Ve oyuncular zaten hepsi imza attığı için e, onlara göre bir şey yok. Yani ben aşağı yukarı on senedir söylüyorum. Formasını, armasını seven futbolcu değil, parasını seven futbolcu var. E, parasını aldığı sürece oynuyorlar. E, arma sevdası, forma sevdası falan bunların hepsi fasafiso futbolcular için. Bu kadar da net konuşuyorum. Aa, nedir? Ben futbolcuyu oynadığı toptan ötürü severim.
Oynamadığı zaman da yererim. Bu gayet de doğaldır. Kimse alınmasın. E, bütün futbolcu arkadaşlar da e, aynı şekilde aynı kutunun içinde, bizim için böyle. En azından benim için öyle. E, futbolcu benim için artık tamam bir e, parayla oynayan bir robot şey gibi düşün yani. Parasını aldığı zaman oynuyor, almadığı zaman oynamıyor. İşte sözleşme imzalamadım, kontratım bilmem ne. Ben iki senelik istiyorum. Larin bile, Larin bile iki buçuk milyon euro istiyor. Bak, Larin bile. Düşün. Yani diğer verilen futbolcuları düşün. O yüzden futbolcu kısmını en son konuşmak lazım. Ama önce yönetimin bu sessizliği, sebepleri, Sergen Yalçın'ın içinde bulunduğu durum bir şekilde Beşiktaş camiasına anlatılmalı. Ondan sonra da biz pazartesi günü acil program yapmalıyız canlı.
Zaten Beşiktaş Alen ne çektiyse düşmanlarının söylediklerinden değil, her zaman o sözü söylüyoruz. Dostlarının sessizliğinden çekti. Bu konuşmama ortamı, bu kabul etmişlik ortamı Beşiktaş felakete götürüyor. Alen Markaryan'ın da dediği gibi pazartesi konuşacağız. Ama yüz birinci yılda Lucescu'ya, yüzüncü yılın ardından şampiyon olduktan sonra Lucescu'ya yapılanların aynısını Sergen Yalçın'a yapıldığını hissediyorum, görüyorum. Bazı duyumlar da alıyorum. Ee, ve Beşiktaş yönetimi Feyyaz Uçar'ın aleni muhabbette söylediği gibi maalesef Beşiktaş içinden bazı insanların e, kabullenişleriyle diyelim artık, yani daha fazla ileri gitmek istemiyorum. Bu noktalara getiriliyor. Beşiktaş yönetimi sessizliğini bozmalı. Sahte bir sessizlik değil bu. Yani e, çıkıp her şeyi dobra dobra anlatmalılar. E, maalesef Beşiktaş taraftarı büyük üzüntü yaşıyor. Biz pazartesi günü Alen Markaryan'la stüdyoda canlı yayınla gelişmeleri de takip ederek e, daha önemli, daha e, sağlıklı bilgilerle sizlerle buluşacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.